Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi çadırda yaşayan yaşlı vatandaşa yardım eli uzattı. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, kalacak yeri olmadığı için çadırda yaşamak zorunda kalan vatandaşı otele yerleştirdi. Soğuk havalarda vatandaşların mağdur olmaması için özel ekip oluşturan Zabıta Daire Başkanlığı, 24 saat boyunca parklarda, banklarda, duraklarda, sokaklarda, caddelerde ve otogarda devriye çalışmalarına devam ediyor. ALO 153 ihbar hattına düşen talebi değerlendiren zabıta ekipleri, Kayapınar Uyandık Mahallesi küme evlerinde çadırda yaşayan 80 yaşındaki vatandaşı tespit etti. Ekipler, kalacak başka yeri olmayan yaşlı vatandaşın karlı hava koşullarından olumsuz etkilenmemesi için belediyeye ait araçla alarak otele yerleştirdi. Zabıta ekipleri 24 saat esasına göre kentte devriye atarak vatandaşların soğuktan etkilenmemesi için çalışmalarını sürdüreceği bildirildi.